Hey bırak beni kuş, bırak beni, ne yapıyorsun? Allah! Ayağım, ayağım çok kötü oldu. Nereye düşürdü beni ya? Keşke küçük bir yere bıraksaydın ya kuş kardeş. O da gitti. Neyse. Neredeyim ben ya? Ormanın köşesine bıraktı gitti beni. Beni burada kurtlar yiyecek. Şurada kurt var. Umarım bana yaklaşmaz. Kimse var mı? Hey! Allah Allah. Etrafa bakıyorum da kimsecikler yok. Kimse var mı? Hey! Sesimi duyan var mı? Allah Allah. Aa, burada biri var. Merhaba. Merhaba.
Aha, dur dur dur. Yaklaşma, sen de kimsin?
Ben Sakar bebeğim. Dur bana saldırma.
Allah, bir adım daha yaklaşırsan vururum, öldürürüm seni ha.
Aa! Aa! Ee, canavar, canavar, canavar.
Sen de kimsin?
Saldırma bana.
Gel buraya gel, kaçayım deme. Sen de beni öldürmeye geldin ha.
Ben seni nasıl öldüreyim? Benim boyum senden de küçük.
Aa doğru la, sen minnacık bir şeysin. Ne işin var burada?
Beni kuş aşağı attı.
Ne kuşu, saçmalama, gel çabuk benimle. Seni kurtlar yer burada.
Ben kuşun ağzındaydım. Kuş beni ormana attı gitti ya.
Şşş, sessiz ol, sessiz ol. Uyandıracaksın kurtları şimdi.
Ne? Kurt mu var burada?
Tabii oğlum, seni tek seferde ham yaparlar ha.
Hı. Aa, koyun var. Öldürmez değil mi beni? Tamam tamam kaçayım.
Yok yok yok, gel, koyunlar bir şey yapmaz. Gel otur bakayım, otur şuraya, konuş hadi, anlat da. Nereden geldin sen?
Ya ben kuşun ağzından düştüm. Kuş beni getirdi buraya.
Ya ayakta durma, otursana rahat rahat, öyle anlat.
Ya ben şöyle şimdi. Ben geziyordum. Kuş beni aldı ağzına. Daha sonra havada gezdirmeye başladı. Daha sonra şuradaki ormana bıraktı kaçtı.
Anladım. Vallahi ben de kendimi nasıl geldiğini bilmiyorum. Ama seninki iyiymiş. Bana bak, kendini savunman lazım burada. Ona göre.
Senin, senin ailen var mı?
Yo, beni de yalnız başıma bırakmışlar. Ben burada büyüdüm. Buraları çok iyi bilirim.
He, sen silahı nereden buldun? Benim silahım hiçbir şeyim yok.
Silahı kendi zekam sayesinde kendim tasarladım. Bak içindeki de taş. Bak nasıl vuruyor bak.
Ha, ben de diyorum benim canım niye acıdı? Dur o zaman ben de bir tane şey yapayım, kılıç yapayım. Gel gel, ben kılıç yapmayı öğrendim.
Kılıç ne ya? Kılıçla işin olmaz senin. Gel buraya, balta yapalım sana şöyle. Taştan olsun ama ağzı.
Ben onun nasıl yapıldığını bilmiyorum ki.
Gel şimdi gel, ben sana göstereceğim. Şimdi şunu da bir kıralım.
Aa.
Etrafa iyice bak sen de o sıra.
Dur dur tamam, ben etrafa bakıyorum. Burada koyun var. Dur koyunu öldüreyim de bari yemek yeriz. Hemen şunun işini bitireyim. Ağzını burnunu kırarım lan koyun. Geber lan, geber lan. Ağzını burnunu. Tamamdır, ben koyunu öldürdüm öldürdüm. Koyunun et çıktı.
Aferin sana, aferin. Dur şimdi. Al bakayım şu kazmayı. Aa, bir tane odun eksikmiş ya. Hay kafama.
Aa, ne vuruyorsun bana ya? Hemen gideyim şu koyunu öldüreyim.
Sana mı vurdum? Odunu kırıyordum ben.
Aa, vurdun yanlışlıkla. Koyunu işini bitireyim. Koyun geber lan, geber lan.
Gel buraya, gel çabuk gel. Koyunu ben öldürürüm.
Heh.
Al hemen üç tane taş bulup gel bize. Hızlı ol hadi.
Tamam hemen gidip geliyorum. Şöyle etrafa bakayım.
Şşş, bana bak.
Ne oldu?
Kimseye görünme ha, ona göre.
Burada birileri mi var?
Kurt var diyorum, zombi var diyorum. Çabuk ol hadi, hızlı ol.
Tamam tamam, birilerine görünmem. Şöyle gidelim hemen bakalım. Hop şöyle. Aa, zombi var burada.
Ya ben sana dedim ya, ben sana dedim ya. Dikkatli ol dedim, gel benimle çabuk gel, bu böyle olmayacak.
Gel öldürelim, öldürelim bunu, gel gel.
Baltan mı var öldüreceksin, gel şuraya.
Kazmayla öldüremem mi?
Benim mermim sınırlı, hepsini harcayamayız öyle. Bana bak, senin kafanda niye hiç saç yok?
Benim kafamda ne saç yok, bebeğim ben.
Bebek misin? Olsun, bebeklerin de saçı var, benim varmış.
Benim hiç olmadı, bilmiyorum ben saçın ne olduğunu.
<laughs> Senin ismin ne bakalım?
Benim ismim Sakar Bebek.
Sakar mı? Amma da doğru isimmiş ha. Sürekli bir hata falan yapıyorsun sen.
Ne?
<laughs> Gel hadi gel, yeterli o kadar.
Ya ben kaç yaşındayım, sen kaç yaşındasın? Dur daha yeni tanıştık bir de. Allah tamam.
Al bakalım şunu.
Yok benden büyük ya.
Gel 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 gel. Şimdi buna sağ tıkla. Çubukları.
Dur dur yapıyorum. Nasıl yapacağım?
Ortaya çubuk koyacaksın iki tane.
Tamam.
Sonra sağ tarafa üç tane taş koyacaksın.
Ha, yaptım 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 yaptım. Artık baltam var.
Hani bakayım.
Yeah.
Süpersin.
Tamam.
Senden olur. Gel hadi benimle. Şu zombilerin hakkından gelelim.
Gel gel dövelim zombileri. Aha burada zombi var. Zombi kardeş gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Allah Allah Allah.
Aha işte bu. Öldürdüm bunu. Vur hadi vur Sakar vur.
Öldü öldü öldü.
Aferin sana, aferin sana.
Tamam gel buradan devam edelim. Dur seni kampına alalım. Kampın senin önemli.
Hayır hayır hayır, elleme kampım orada kalsın.
Çalarlar.
Hayır burası benim zaten, ben burada yaşıyorum.
He, o zaman senin bölgen burası. Bir şey yapamazlar. Gidelim.
<laughs> Benim burada bu bir tuzaklarım var. Aman yakalanayım deme.
Aa yumurta da buldum. Akşam yemek de çıktı güzel. Şöyle öldüreyim ağzına burnunu. Şöyle bakalım bir etrafa.
Aa tavşan var. Baba bak dur dur dur. Kaçırma tavşanı bak, kaçırma dur.
Vur. Vur bakayım. Allah be vuramadın.
Ya vuramadım dur ya.
Sen de o kadar iyi nişancı değilmişsin.
La. Hayır senin yüzünden oldu. Kaçırdın tavşanı işte.
Ben kaçırmadım. Ne o? Ağzına bak.
Amma da sakarsın ha.
Yakaladım yakaladım öldürdüm.
Öyle olmaz öyle. Uzaktan öldüreceksin. Yoksa avcı gelip seni de yakalar.
Avcı mı var?
Bir gel benimle. O tavşan nerede? Bak onu vurayım anlayacaksın şimdi.
Gel gel sağ tarafa doğru gidelim. Dağa çıkalım. Belki dağlarda yemek buluruz.
Arada ayılar oluyor genelde ama sen bilirsin.
Gel gel boş ver ayıya falan. Burada inek falan da var. Bakalım bir etrafa şöyle. Hmm. Şuralara şöyle. Ayılar bir şey yapar mı?
Vallahi bilmiyorum, dikkatli ol. Aha gel gel gel, sana bal yedireceğim gel.
Bal mı yedireceğim, nerede bal?
Ha bak işte burada.
Hadi yiyelim. Hani?
Ya ne yaptın? Niye kırdın?
Arı çıktı. Arı çıktı.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel gel korkma ya.
Ya arı ısıracak beni ya.
<laughs> Bu kraliçe alı. Bununla beraber bir sürü arı toplayabiliriz.
Dur ben bir şeyler arıyorum. Etrafta belki ev falan buluruz. Kendimizi koruruz.
Aha. Kraliçeyi buraya koyacağım. Hop koydum.
Aa burada bir yer var. Gel gel bir yer buldum.
Sakar bebek dur beni bekle. Ne kadar hızlısın sen böyle.
Ben küçük boylu hızlıyım. Vın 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 vın.
Nereye doğru gitsek acaba? Ben bu taraflara gelmiştim daha önce.
Gel gel bu taraflara gidelim. Ağacın üstüne çıkalım bakalım etrafta bir şeyler var mı? Gel öğrenmiş oluruz.
Tamam şöyle çıkalım hop. Buradan da böyle.
Şöyle etrafa bakacağım bakalım bakalım. Öyle bir şey bulursak gidelim. Şöyle ben bir şey Görmüyorum. Sen görebiliyor musun?
Nasıl görmüyorsun ya? Aha ben bir şey gördüm sanki. Bir dakika sakar bebek.
Ne gördün?
Tarafta bir yerde mi acaba? Dur bakayım bir.
Gördün mü?
Bir dakika bir dakika bakıyorum iyice. Sanki gördüm.
Orada. Neredesin neredesin? Kaybettim seni. Bulabildin mi?
Gel gel sakar bebek gel, seni bekliyorum, buldum.
Ben şurada.
Ayıların inini buldum.
Ben de şurada bir tane ev gördüm.
Ne evi ya, gel çabuk benimle.
Dur geliyorum geliyorum.
Şşş, sakın ayıları uyandırayım deme ha.
Ne olur ki uyandırırsa?
<laughs> Ayıları uyandırırsan ne olacağını görürsün. Dur dur dur. Bak burada bir tane bu bir tuzağı var, gördün mü?
Ev bulduk ev bulduk, gel gel.
Dur ayı olabilir Sakar, yavaş git.
Merhabalar. Hı? Hı.
Hii, Allah.
Merhaba abiler.
Siz kimsiniz lan?
Ee, ben ben Sakar Bebek, merhaba.
Uzaklaş buradan.
Dur Sakar dur.
Aa, gel gel oyuncak ayı oyuncak ayı gel.
Saçmalama, ne oyuncağı, gerçek bunlar. Ee, merhaba ayı bey, ayı hanım, ayı çocuklar.
Nasıl gerçek ya?
Sizin ne işiniz var burada?
Ee,
Ee, şey biz size e, kraliçe e, kraliçe arıyı getirdik, buyurun.
Kraliçe arı mı? Biz onu sevmeyiz. Biz bal severiz. Size zarar zarar vermeyiz. Biz bebeklere zarar vermiyoruz.
Aa, bize zarar vermiyorlarmış la.
ee, bize zarar vermiyorsanız bir şey soracağım. Bizim ailemiz yok da biz de burada kalsak olur mu? Burası sıcakmış değil mi abi?
Aynen ya, burası çok güzelmiş baksana, ben bunların üstünde uyurum valla.
Burada kalmak istiyorsanız e, ayı ailesine katılmanız lazım.
Olur, artık biz de ayı ailesi olalım, hadi Sakar.
Öyle kolay değil. Ayı ailesine katılmak için görevleri yapmanız gerek.
Hiç görevler.
Ne görevi ya? Ana biricik boyları var bunların.
Aynı sana benziyor.
Onlar benim çocuklarım. Görevleri yaptığınız sürece burada kalabilirsiniz.
Görev neymiş ki anlamadım ki.
Sağ taraftaki sandıkta görevleriniz yazıyor. Haritayı da almayı unutmayın.
Hı?
Burada görev sandığı varmış Sakar, gel bakalım.
Gel gel gel. Ne yazıyor bu? Aa, sandığı aldım.
Haritayı da ben aldım. Hehe.
Sandıkta bir şey ne yazıyor? Birinci görevi altmış dört tane taş pişir. Tamam bu kolay. Ee, on tane inek eti topla. Bunu da yaparız. on beş tane demir topla pişir diyor. Bunu sen yapabilir misin? Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Gel bakayım bir.
Baba.
Ne diyor görevde? Sen de şunu incele o sıra.
Dur bakayım bakayım. Ee, bu arada
altmış dört taş pişir, inek eti, on beş demir topla. Tamam bunlar kolay iş. Hadi hemen başlayalım.
onun diğer tarafında da bir sayfa var.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bir dakika, şimdi o verdiğim son haritaya git ve çocuklarımı kurtar. Çocuklarımı kurtardıktan sonra sen de artık bir ailesinden olacaksın. Ana, çocukları oradaymış. Birileri kaçırmış ayıcılığının.
Abi senin çocukların burada işte.
Benim dört tane çocuğum var normalde. Dört tanesi de kaçırıldı.
Kaçırıldı mı?
Bir dakika dur dur dur. İki tanesi burada, iki tanesi kaçırılmış.
Hayır, altı çocuğum var.
Oha, altı tane çocuk ne ya?
Aa, oha fazla. Tamam kurtarırız da biz bu görevleri yapmak zorunda mıyız?
Evet, size güvenmemiz lazım.
Hadi Sakar o zaman yapalım. Görev bizi bekler. Yürü gidelim.
O zaman sen de o zaman sen demirleri hallet.
Bizi bekleyin burada.
Ben de gideyim hızlıca şu inekleri halledeyim.
Demirleri mi? Tamam demirler bende.
Tamam o zaman. Ben de gideyim inekleri halledeyim. Burada buluşalım. Hemen şöyle gidelim bakalım.
Olur olur.
Hop. Daha sonra altmış dört tane de taş pişirmemiz lazım arkadaşlar. Onu halledelim Halledebileceğimizi düşünüyorum. Konuşamıyorum. Heh, tamam buradan geçtim. Şöyle şuradan zıplayayım. Allah buradan zıplayamıyorum. Tamam. Şöyle bakayım etrafa. Hadi bakalım inek arayalım. Etrafta inek falan var mı ya? Ses de duymuyorum hiç. Aha inek buldum. Tamam. Hemen şu inekleri öldüreceğim. Gelin inekler buraya. Ölmeniz lazım. Etiniz lazım bana. Gel buraya. Geber lan. Ha, tamam bunu öldürdüm. Kaç tane çıktı? Üç tane oldu. Bize on tane lazım. Geber bakalım sen de gel buraya gel. Kaçma. Tamam bunu da öldürdüm. Şöyle devam edelim. İnek kardeşlerin hepsini ölüm. Geber bakalım sen de. Geber bakalım. Ben artık ayı ailesinden olmak istiyorum. Bir de onun çocuklarını kurtarmak istiyorum. Şöyle şunu da öldüreyim. Hop bunu da öldürdüm. Acaba o abi ne yaptı? İnşallah bitirmiştir işlerini. İsmini de sormayı unuttum ben onun. Şöyle. Aha on üç tane oldu. Tamam ben görevimi bitirdim. Abi ben duyuyor musun?
Nerede bu ya? Aa, buldum seni. Oha, seni bulamayacağım sandım bir an.
on üç tane topladım.
Oha, iyi toplamışsın ha. Bak ben on beş tane demir topladım, kömür topladım, taş topladım, bir de fırın topladım.
Tamam o zaman fırını yere kat, onları pişirelim.
Gel gel orada yaparız hepsini. Ama tam otuz dört tane falan taş topladım. Eksik olması lazım. Bak kitabı oku.
O zaman o zaman biraz daha taş kırmamız lazım. Dur. Ee, nerede var? Aha burada taş var. Gel gel gel. Şöyle.
Tamam sen bunları kıra dur. Ben de şu fırınları koyayım buraya. Isına dursunlar.
Tamam. Şöyle kıralım. Of ya. Taştan çok küçüğüm ya. Taştan önümü göremiyorum. Şöyle hemen kıralım. Hop burayı da kırdım. Şurayı da kırdım. Hop. O kuştan öcümü alacağım. Beni aşağı fırlattı. Canım azaldı ya. Şöyle.
Hadi hadi taş getir ya.
Hop. Tamam kırıyorum kırıyorum. Az kaldı az kaldı. yirmi iki tane kırmışım.
Tamam al bakayım, bunları da ben kırdım.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, şöyle yirmi yedi. Bakalım kaç tane oldu? otuz beş tane oldu. Yeter. Şunu şöyle.
Şunları koy, boş bak.
Tamam kattım. Buna da kat kattım. Şuna da. Hop hepsini kattım.
Tamam bunları bekleyeceğiz şimdi, pişmeleri lazım.
Tamam etler hazır. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane et attım sana. Bunlar da bize kaldı. Bunlar da biz yeriz. Tavşan etiymiş, koyun etiymiş, tavuk, tavuk etiymiş, her şeyimiz var.
Aynen öyle, baya güzel oldu.
Ama bu haritayı anlamadım. Bu ne görevi?
Ben ona, ben, ben onu sana açıklayacağım. Önce şu taşlarımızı bir toplayalım.
Tamam tamam taşları hızlıca hallederiz de taşlarımız hızlı baksana. Çok fazla oldu. on sekiz tane bende var şu an pişmiş.
Ben de hiç yok, hepsini sen toplamışsın.
Hı.
<laughs>
Sen bunları al o zaman, ben hızlıca gideyim ayıların yanına konuşayım, olur mu?
Olur olur, ben de geliyorum, hadi pişmek üzere.
Tamamdır. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım bakalım ayılarla konuşup e, anlaşabilecek miyiz? Valla ayı ailesi olmak nasıl bir şeymiş öğrenmek istiyorum artık. Şöyle hızlıca gidelim. Hop şöyle. Geldik biz geldik. Ee, merhaba abi.
Merhaba merhaba. Yaptınız mı görevleri?
Sadece bir görevimiz kaldı. O da sizin Haritaya gidip çocuklarınızı kurtarmak.
Hmm, o zaman o görevi de yapıp buraya gelin. Öyle verin eşyaları.
Tamam o zaman biz oraya gidiyoruz. Allah Allah. He. Abi merhaba abi. Abi.
Ha, beni gördün mü ya? Saklanıyordum burada.
He evet gördüm seni, sağ tarafa geçtin. Ayı dedi ki e, oğlumu kurtarın öyle eşyaları verin dedi.
Oho, ver bakayım şu haritayı bana bir.
Ah, ben ben bunu aslında görmüştüm ya.
Sen de şunları al bakalım.
Bu ne taraftaydı biliyor musun?
Hmm.
Ee, şurada kocaman bir ev vardı. Ağacın üstüne çıktığımda görmüştüm.
Dur bir Sakar ya. Önce bir bakayım etrafa. Su tarafında olmamız gerekiyormuş. Oradan çapraza doğru. Allah.
<laughs> Ben oraya çıktığımda ben oraya çıktığımda <laughs>
Kendimi düşürdüm. <laughs> Bak. Hop hop hop. İşte budur.
Gel gel gel.
Haritayla gitmek çok zormuş.
Ee, ben görmüştüm evi. Şu tarafta bir yerde. Aa bak orada orada bak şurada.
Bir dakika ya, haritaya göre gitmemiz lazım.
Tamam, harita orayı gösteriyor.
Ha, işte bu.
Bak su var burada.
İşte bu bak. Doğru gidiyoruz harbiden.
Tamam o zaman oradaki ev doğru. Sen niye sudan gidiyorsun, kendini ıslattın?
Ne olacak ya, ben alışığım. Ben ormanda büyüdüm.
Yok ben alışık değilim, ben donarım. Aa, yukarıda bir şey yazdı.
Yukarıda ne? Aa, korkunç ayı yazıyor. Ne korkunç ayısı?
Korkunç ayının yanına mı geldik?
Bir dakika dur dur. Şöyle arkamıza bir tane tuzak kuracağım. Birisi gelirse bari onu öldürebilelim.
Ayı var ayı, siyah ayı var.
Nerede hani? Hii, en tehlikeli ayı bunlar.
O zaman bunları öldürmemiz lazım. Gelin lan bu.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Önce bir dikkatini çekeceğim. Öyle öldüremeyiz hepsini.
Sende trap vardı. Ayı trepi, onları takalım.
Dur dur dur, vuramadım dur.
Vur bakayım.
Hop vurdum.
Aa! Aa, bizi gördüler, bizi gördüler, geliyorlar.
Aha.
Vur kafalarına, vur vur.
Oha geliyorlar.
Vur vur.
Sakar Sakar.
Öldüler.
Çık geri çık Sakar, geri çık.
Ağzını burnunu. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Öldür bunları, öldür bunları. Ağzını burnunu kırdım ayıları. Aa öldü.
Gelin lan buraya.
Oo işlerden bir şey çıktı, bu ne? Dur bir dakika. Geber lan, sen de geber.
Bakayım buraya hop.
İşini bitirdim. Aa bunu da öldürdüm, tamam. Hepsinin canı cehenneme. Geberin lan ayılar, geberin lan.
Bunlar da öldü, bunlar da öldü.
Lan ağzını burnunu bana bağırma. Buna böyle kağıt gibi bir şey çıktı, bu ne? Tamam. Böyle aha bu da öldü. Bu, bunlar ne?
Bitti. Hepsi bitti. Paraları topla.
Bunlar ne?
Para bunlar, para bunlar. Zengin olduk.
Ya para ne ya?
Oha. Ben bunu yabancılar konuşurken duydum. Dünyadaki her şeyi bu, bunun karşılığında veriyorlarmış. Allah.
Dünyadaki her şeyin biz iki kişiyiz ama.
Hayır ya, burası değil. Dünya büyük bir yermiş. Biz sadece köy tarafındaymışız.
Aa, o zaman biz dünyaya gitmemiz lazım.
Aynen öyle. Dünya mı artık, şehir mi, köy mü bir şey diyorlardı.
Ayı geldi.
Lan havadan geldi.
Ayı. Ağzını burnunu kırdımın ayısı. Vallahi bu balta bayağı güçlü. Öldürebiliyorum. Öldüm. Tamam bunu da öldürdük.
İşte bu.
Güzel. Tamam.
Tamamdır, bu da gitti.
Aa, bu ev niye böyle duruyor?
Aha. Bu ne? Oha, bir şey diyeceğim Sakar. Burayı kapatmışlar.
Oraya mı girelim?
Dur bakayım. Aa, kırdım burayı. Gel gel, buradan gidebiliriz bence.
Dur aşağıdan gidelim mi üstten mi gidelim?
Dur dur dur, gel gel gel. Allah, çıkamıyorum. Aha çıktım.
Tamam çıktım. Allah! Benim boyum küçük.
Gel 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 gel.
Geldim geldim geldim.
Şunu da kıralım.
Kır bunu da.
Ha işte bu be, işte bu be.
Hop.
Ayıcıklar burada olmalı.
Hop gel buraya gel buraya gel. Bir kişi var, bir kişi var.
Geldim geldim geldim.
Ağzını burnunu kırdım buna ise.
Bu ne lan böyle?
Geber lan sen de. Geber lan. Aha bunu da öldürdüm. <laughs> Tamam.
Bu ne? Sandık var burada.
Ne var sandıkta?
Top. Oo, ok buldum.
Aa, kılıcımız oldu.
Çok iyi bak.
Kılıç. Aa, canım acıdı.
Ya pardon ya, deniyordum, yanlışlıkla attım. <laughs>
Aa, kafamdan vurdun herhalde. Yok bak gözünden vurmuşsun.
Bu arada benim ismim ne biliyor musun?
Ne?
Benim ismim Bay Doktor.
Ay doktor.
Aynen öyle, Bay Doktor.
Dur dur ayılar duymasın şimdi öldürürler bizi. Bu neymiş?
Ne ayısı ya, gel gel ziyafet çekelim.
Aa!
Hii, ayı var aşağıda.
Bunda korkunç ayıdan imza var. Dur dur bir şey yazıyor. Galiba tuzağa düştün. Artık beni bulup öldürmen lazım. Son görevdesin. Evin içindeyim ama hangi tarafında onu da sen bul yazıyor. Ay doktor abi.
Ne diyor?
Bak bak oku oku oku. Burada bir yerde bu gizli geçti varmış herhalde.
Evin içindeyim ama hangi tarafında onu da sen bul. Evin içindeyim.
Evin içinde her tarafına baktık, alt tarafta değil.
Ama
Nasıl buldun onu?
buldum. Yemin ederim şansa buldum. Ne bileyim duvarları elleyelim diyecektim. Baksana şuna.
Ana! Şu an sen nasıl bulduk lan onu?
Şans değil, benim adım Bay Doktor dedim sana. Ben hemen bulurum her şeyi.
O zaman öldürelim onu, gidelim hadi gidelim.
Dur dur dur.
Aa ayı var.
Hata yapıyorsun, dur.
Aa, yine.
Kapatalım şurayı, dur dur dur.
Hı, ne oldu?
Sakar öyle olmaz o işler. Plan yapacağız önce.
Nasıl yapacağız?
Ben çocukları kurtarırken sen de adamla uğraşacaksın.
Tamam o zaman ben adamı öldürdüm, sen de çocuğu kurtar.
Tamam hadi bakalım. üç, iki.
Gel lan buraya. Öldüre buraya. Aa, burada ayı var, ayı ayı ayı.
Çocuklar nerede?
Çocuk yok burada.
Tamam çocuk yokmuş.
Geber.
Gel lan buraya.
Ağzını burnunu.
Biri senin biri benim.
Tamam öldü bu, öldü öldü. Hı, gel buraya. Gel buraya. Geber lan. Geber lan.
İşte bu, okumla parçaladım onu.
Aa!
Tamam bu da öldü.
Ha, aşağı doğru gidiyor.
Geliyorlar, geliyorlar.
Hı?
Hii, şşş.
Ay ay gel gel. Burada yok, burada yok, gel. Ağzına. Nerede lan?
Gel lan buraya.
Nerede lan yeri? Yeri nerede lan? Söyle lan yerini. Ağzını burnunu kırarım senin. Yerini söyle. Yerini söyle.
Yerini söyle lan. Ayıların yerini söyle. Yerini söyle.
Yerini söyle lan, yerini söyle. Abi söylemiyor. Söyleyeceksin lan. Söyleyeceksin lan. Ağzını burnunu kırdımın ayısı. Ölmüyor bu. Bu çok güçlü.
Sakar bu nasıl bir şey ya?
Bu bayağı güçlü, bayağı güçlü.
Yüksene be.
Geber lan.
Bu büyük ayılardan.
Bu bayağı büyük ayılardan. Ölmüyor bu. Vallahi ölmüyor. Öldü.
Aa öldü.
Oo, silah çıktı.
Öldü. Öldü. Ya mı? Aa bu ne?
He? Bu ne? Silah çıktı.
Hii, gelişmiş bir silah hem de. Benimkinden kat ve kat iyi. Şuna bak.
Dur deneyelim deneyelim.
Nasıl deneyeceğim? Oy, ya güzel bir şeye benziyor. Ee, çocuklar nerede hani?
Eee?
Yine mi gizli geçit var yoksa?
He? Aa! Bu ne?
La oha, bunu ben de beklemiyordum.
Bu ne lan? Ana!
Bu ne la? Merdiven yapmışlar.
Buradan bir yere gidiyoruz.
Oha çok iyi, baksana şuna.
Yürü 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 yürü.
Hop.
Aa burada.
Gelin bakalım buraya.
Hii.
Hepinizin işini bitireceğim.
Sakar bana bak, şu elindekini mi kullansan acaba?
Tamam sıra bende o zaman. Sen çocukları kurtar. Ağzını burnunu kırarım lan senin.
Hadi göreyim seni.
Gel lan buraya.
Çocuklar ben geldim. Çocuklar ben geldim.
Kurtar kurtar onları. Abi kurtar bizi.
Gelin buraya, gelin buraya.
Vur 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 vur.
Tek tek alacağım sizi, gelin buraya.
Ağzını. Gel lan buraya, korkunç ayı mısın nesin?
Bunları at.
Öldüreceğim seni. Bu elimdeki silah bayağı güçlü benim.
Gel bakalım buraya, öldüreceğim seni. Benim ismim Korkunç Ayı.
Gelin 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 çocuklar, gelin çocuklar.
Ne korkunç ayı mı? Geber lan.
Hadi gidiyoruz buradan.
Oğlum ağzına burnuna kılıcımla döverim seni. Geber lan geber lan. Ağzını Bunu kırarım. Al bunu.
Sakar nasıl gidiyor?
Öldürdüm.
Oha çok iyisin. Ben bu çocukları taşıyamıyorum. Çok ağır bunlar.
Dur. Ee, bunları takip ettirelim. Hadi çocuklar bizi takip edin. Gidelim götüreceğiz babanıza. Tamam abi.
Hadi yürüyün yürüyün.
Tamam abi tamam. Heh, seni takip edelim işte baydoktor abi. Ben de etraftaki eşyaları alacağım.
Hadi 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 gidiyoruz çocuklar.
Oo.
Takip edin beni, yürüyün.
Çocukların etini buldum burada, etini buldum. Bunu taşıyabilir miyim? Taşıyamıyorum. Dur, etinin hepsini alayım o zaman. Etlerin hepsi benim, hepsi benim. Şöyle, bunları da aldım. Hop, bunları da aldık, güzel. Şunları da alayım. Hop, buradakileri de aldım, tamamdır. Hadi gidelim, götür bunları.
Hadi hadi gelin takip edin beni çocuklar, yürüyün.
Geliyoruz abi, geliyoruz. Heh, şöyle gidelim biz de. Sonunda çocukları kurtarmayı başardık. Baydoktor abi kapıyı açık bıraktım, gel.
Geliyorum geliyorum, bir dakika dur, takip ediyorlar beni. Hadi yürüyün çocuklar, gidiyoruz.
Tamam. Ben de hızlıca gidiyorum, babalarına haber edeceğim. Arkadaşlar hepsinin işini bitirmeyi başardık. Şimdi sırada babalarına haber etmekte kaldı. Hemen mağaranın o tarafına gidip hemen geri geliyoruz. Sonunda gelmeyi başardık. Ne tarafta?
Hadi hadi bu taraftan gideceğiz. Gel çocukları takip ettirelim. Gelin çocuklar, gelin bize.
Çocuklar gelin çocuklar. Ay, çocuklar nerede?
Aa, bunlar niye kayboldu gene ya? Sen git, ben getiriyorum.
Tamam getir getir getir. Ben gidiyorum hemen güzel haberi vereyim. Oh, bu kim lan? Oh, burada adam var, adam var burada. Bir dakika. Sen kimsin lan? Öyle havaya kaldı.
Yavrum bana bir şey yapma.
Ha, tamam amca, bir şey yapmıyorum sana. Bu normal adammış. İnsanlar var demek ki. Neyse neyse bana ne ya. Şöyle hızlıca gideyim. Heh, ay abi ay abi.
Ne oldu ne oldu?
Senin çocuklarını getirdik. Getirdin değil mi abi?
Getirdim getirdim. Hepsi de kapının önünde sizi bekliyor.
Oo iyi iyi. Tamamdır o zaman. Ee, ay abi gördüğün gibi bütün görevleri yaptık. Artık burada yaşayabilir miyiz?
Tamamdır, artık burada yaşayabilirsiniz. Ama kapıları kilitlemeyi unutmayın.
Tamam tamam.
Aynen öyle. Sakar sen kapıları kilitle, ben biraz kestireceğim burada.
Tamam abi. Evet arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz artık uyuyacağız. Çok yorulduk. Hadi bakalım ben de gideyim şu kapıları kapatayım, artık uykuya geçeyim. Hadi bakalım şuraları kapatalım.